Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Cilt 1, sayfa 68. El Mektubu Rabi'u vel Hamsun. 54. mektup. İle Seyyidil Mezkur eydan Seyyid Nakib Şeyh Ferit Buhari Hazretlerine gönderilmiş. Fi beyani ennel ictinabe min suhbetil mübtedi'i lazimun. Mübtedi yani bidat fırkaların mensuplarıyla görüşmek, Şiiler gibi, bugün Vahabiler gibi, bundan kaçınmaya teşvik edecek, bundan kaçınmanın lazım olduğunu beyan edecek ve nazarara sohbetihim ve öyle insanların beraberliğiyle oluşan zararın fevka zarari sohbetil küffari, kafirlerle olan sohbetten dahi daha tehlikeli ve üstünde olduğundan bahsedecek. Ve enne şerrel firaki el mübtediati, mübtedi yani bidatçı fırkaların en zararlısının da eşşi'atu eşşeni'atu, o çirkin olan Şii fırkası olduğundan bahsedecek. Ve ma yunasibu zalik, ve buna münasip olan bazı hususlardan bahsetmiş olacak. Belli bir sırayla okunmuş olan mektubatta bu mektuba gelinmiş oldu. Azzamallahu subhanahu ecrakum. Allah-u Celal Hazretleri sizin ecrinizi büyük eylesin. Ve rafa'a kadrakum. Allah-u Celal Hazretleri sizin kıymetinizi yükseltsin. Ve yessara emrakum. Allah-u Celal Hazretleri sizin işlerinizi kolay eylesin. Ve şeraha sadrakum, ve göğsünüzü genişletsin. Gönül huzuru, kalp huzuru ihsan eylesin. Bi hurmeti seyyidil beşer, beşeriyetin efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, el mutahhar an zeyğil basar, Mevla Teala'ya yükseldiği Miraç gününde asla gözü ne dünyevi ne uhrevi başka hiçbir nimete kaymayan ve Mevla'ya doğru ilerlerken hiçbir şekilde ondan gafil olmayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Aleyhi ve ala alihi es-salatul evfa ve selamul evfar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine en vafi, en kafi, en güzel salatlar ve selamlar onun üzerine olsun.
وَقَدْ وَرَدَ اَنَّ مَنْ لَمْ يَشْكُرِ النَّاسِ لَمْ يَشْكُرِ اللّٰهِ. Hadis-i şerifte buyurulduğu gibi insanlara teşekkür etmesini bilemeyen Allah-u Celal Hazretlerine de şükretmesini beceremez. فَشُكْرُ اِحْسَانَاتِكُمْ لَازِمٌ لَنَا. Öyleyse İmam Rabbani Hazretleri'nin eski ihvandan olan bu zata, bu zat aynı zamanda bir devlet ricalinden bir zat. Seyyid Nakib Şeyh Ferit Buhari Hazretleri, Baki Billah Hazretlerinin de ihvanından, daha sonra İmam Rabbani Hazretlerimizin de ihvanından oluyor. Feşükru ihsanatikum lazimun lana. Size şükretmek, sizin ihsanlarınıza şükretmek, yapmış olduğunuz iyiliklere teşekkür etmek bize lazımdır. Fe innekum, çünkü siz kuntum evvelen sebeben li cem'iyyeti hadreti şeyhina. Şeyhimizin cemiyetine, daha ileride de ifade edecek benzer manalar. Burada şeyhimizin etrafında ihvanın toplanmasına ilk olarak siz sebep oldunuz. فَطَلَبْنَا الْحَقَّ سُبْحَانَهُ بِبَرَكَتِكُمْ فِي تِلْكَ الْجَمْعِيَّةِ. İşte bu toplanma esnasında sizin bereketinizle hakkı talep etme fırsatı bulmuş olduk. Ve nilna hazzan vafiran min tilkel ümniyeti, ve bu Allah'ı talep etme hususunda çok büyük bir hazza erişmiş olduk. وَلَمَّا بَلَغَتِ النَّوْبَةُ, ne zaman ki nebet hâzihi tabakate, bu tabakaya kendisini kastediyor. Bir tabakaya ulaştığı zaman da bi hukmi keburtu bi mevtil kubara, tabi İmam Rabbani Hazretlerimiz gibi büyükler ne yapıyorlar? Tevazu gösteriyorlar. Büyüklerin vefatıyla büyük olduğum hükmünce İmam Rabbani Hazretlerimiz kendisine hitap ederken fakir, kendisine hiçbir zaman varlık vermemiş. Diğer büyüklerimiz de meşayihimiz ne yapıyorlar? Tevazu gösteriyorlar. Bu hükümce diyor, bu tabakaya ne zaman ki erişti, kuntum merraten saniyeten, ikinci defa oldunuz vasıtete içtimail fukara, fakirlerin, dervişlerin toplanmasına vasıta oldunuz. Ve ba'ithen al intizami nizam-ı talibinel guraba, o garip, dünya üzerinde garip kalmış, sayıları dünyadaki insanların içerisinde az olan Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min tuba, müjdeler olsun diye kendilerini müjdelemiş olduğu o taliplerin, Allah yolcularının nizama girmesine, intizam içerisinde birleşmesine yine siz vesile oldunuz. Fecezakumullahu subhanahu anna hayral ceza. Allah-u Celal Hazretleri size bunun mükafatını kat kat versin. وَلَوْ اَنَّ لِي ف۪ي كُلِّ مَنْبِتِ شَعْرَةٍ, her bir tüyümün diyor İmam Rabbani Hazretleri altında lisanen bir lisan olsa, yebüthü şükra, size şükrediyor, size teşekkür ediyor. Küntü mukassira, yine de ben tam manasıyla bunun şükrünü eda etmiş olamazdım buyuruyor. Vel me'mulu minel hakkı subhanahu en yahfazakum amma la yeliku bi cenabikum fi dünya vel ahireti. Allah-u Celal Hazretleri dünyada da ahirette de size layık olmayan, sizi kötü duruma düşürecek her türlü şeyden muhafaza eylesin. Mevla Teala bu mektubun sırrına cümlemizi mazhar eylesin. Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Hazretleri Risale-i Kutsiye'sinde malumunuz beytler usulüyle yazılmış Risale-i Kutsiye bablara ayrılmış. Bu bablardan sırayla okuduğumuz beytlerde İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri Hamdele Salvele'den sonra alemin yaratılışından bahsetmişti. Daha sonrasında adab ve usullerden bahsetti. Hanımlara nasıl ders talim edilir, cinlere nasıl ders talim edilir, bunlardan bahsetti. Daha sonra Kamil Mürşid'in alametlerinden bahsetti. Bu bab tarikat-ı aliyeye duhul rical ve nisvana lazım olduğunu, şu anda okunacak bab tarikat-ı aliyeye dahil olmanın, intisap etmenin bütün erkek ve kadın herkese lazım olduğu ve bu lüzumun esbabı neden lazım olduğunu anlatacak ve bir mürşidi kamile teslim ve tebiiyetin vuslatı ilallah Tebiiyetsiz, bir mürşid-i kamile teslim olmadan, insanın kendisini bir mürşid-i kamile teslim etmeden vuslatı ilallah'ın müteassir, yani çok zor olduğunu beyan eden bab. Şeriat mahzeninde bunca insan, şeriat mahzeninde şeriata tabi olan ve şeriatı yaşayan bunca insan Hudaya vasıl oldu, buldu meydan. Mevla Teala Hazretlerine vasıl olup orada ne yaptılar? Bir meydan buldular. Veli velakin gayet kati müşkildir ey can. Gayet kati bir şekilde müşkildir ki mürşitsiz bu sırra ulaşayan bir insanın o Hudaya vasıl olup meydan bulması sırrına mürşitsiz erişmek mümkün değildir. Hemen mürşit bulup Hakk'a gidelim. Cemali ve kemali seyredelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.